Evet arkadaşlar, hepinize Safranbolu'dan güzel bir sonbahar gününden sevgiler, saygılar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Arkadaşlar, mevsim itibariyle artık ağaçlarımız yapraklarını döktü. Budama mevsimindeyiz arkadaşlar. Sıcak iklimlerde, yani kışın sıcak geçen iklimlerde artık budama yapılabilir. Budama şöyle tarif edelim arkadaşlar. Ağaçların düzenli bir şekilde büyümesi, gelişmesi ve kaliteli meyve alınması açısından ve etkin bir ilaçlama yapılabilmesi açısından her sene düzenli olarak ağaçta yapılması gereken dal çıkarma veya uç kesme işlemine biz budama diyoruz arkadaşlar. Budamanın faydaları şöyle sıralayabiliriz. Mesela birincisi ağacın düzenli bir şekilde gelişmesi ve gelişimine devam etmesi. Ağaçlar ilk dikildiği andan itibaren, ilk dikildiği yıldan itibaren, yani fidanken ağaçlara şekil budaması yapılır. Sonraki senelerde ağaçlara kaliteli meyve alma açısından da yani verim budaması yapılır. Ağaçlarda budama yapmazsanız arkadaşlar, yani birçok dal çıkar ağacın her yerinden. Bu da meyve kalitesini düşürür. Siz budama yapmadığınız takdirde ilk birkaç senede çok meyve olacaktır. Sonraki senelerde meyve kalitesi yavaş yavaş düşecek. Yani meyve kalitesi küçük, yani meyve küçülecek. Hatta belki 5-10 sene sonra ağacın her tarafı dal olduğu için, dal olacağı için, ağacın her tarafı yaprak olacağı için ağacınız meyve vermeyi bırakacaktır. Mesela ben Facebook'taki grubumuzda görüyorum, arkadaşlar paylaşım yapıyorlar. İşte ağacım diyor, işte 5 sene oldu, 10 sene oldu dikeli, hiç meyve vermedi. Bakıyoruz ağacın her tarafı dal. Hiç makas girmemiş, hiç testere görmemiş. Ya bu ağaç yani bu şekliyle meyve vermez. Siz bunu ilk önce şekil budaması yapmanız gerekir. Diktiğiniz andan itibaren veya aşıladığınız andan itibaren. Sonra da verim budaması, her yıl verim budaması yapmanız gerekir.
Onun için diyoruz arkadaşlar, budama her sene düzenli olarak yeni dikilen fidanlarda, meyveye yatmış olan ağaçlarınızda ve bu şekilde aşı yaptığınız ağaçlarda her sene uygulanması gereken bir işlem. Bunun faydalarından bir tanesi de ilkinkini ne dedik? Ağacın gelişimi açısından budama yapılması lazım. İkincisi meyve kalitesi açısından budama yapılması gerekir. Üçüncüsü de düzenli bir ilaçlamanın yapılan ilaçlamanın, daha doğrusu yapılan ilaçlamanın en yüksek verim alınabilecek şekilde ağacın her tarafına sirayet etmesi açısından düzenli bir budamaya her sene ihtiyaç var arkadaşlar. Ne demek yapılan ilaçlamanın verimli hale gelmesi? Ağacı siz budarsanız, güzel bir şekil verirseniz veya içinde güneş girmesini, oksijen girmesini, hava girmesini sağlarsanız buna attığınız ilaç da o kadar güzel sirayet edecek. Yani bütün dallarına sirayet edecek. Yani ilaç değmedik dalı kalmayacak ağacın. Yani bu bakımdan da arkadaşlar budama her sene budama yapmak önemli arkadaşlar. Bunu ihmal etmiyoruz. Budama mesela budamayı hiç bilmiyorsunuz. Yani budama hakkında hiçbir bilginiz yok. Budamayı anlatan kitaplar var. Ziraat mühendislerinin, mesela Selahattin Yılmaz hocamızın kitabı var budama hakkında. Bunu alıp bundan bilgi edinebilirsiniz rahatlıkla. Ve ilçe tarım müdürlüklerinde budama zamanında veya aşı zamanlarında arkadaşlar aşı ve budama kursları veriliyor ziraat mühendisleri tarafından. Bunlara katılarak budama hakkında bilmediklerinizi öğrenebilirsiniz veya bilgi sahibi olabilirsiniz. Arkadaşlar budamayı yapacak olan kişi önce ağacı tanıyacak, ağacın ne olduğunu bilecek, meyve gözünü tanıyacak, sürgün gözünü tanıyacak, ağaç hangi daldan meyve verir, neresinden sürgün verir, neresini keserse daha kaliteli meyve elde eder. Bunu bilmesi gerekiyor. Bunu bilmeden böyle her eline makası alan, testereyi alan ağacın içine girip de keser. Ama bu kesme işi budama değildir. Bu belki de faydadan çok zarar verir. Onun için diyorum ki budama yapacak olan kişi ağacı tanıyacak, meyvesini tanıyacak, sürgün gözünü, meyve gözünü, nereden nasıl kesmesi gerektiğini bilecek. Yoksa ağaca faydasından çok zarar olur arkadaşlar.
Şimdi budama ile ilgili genel bu bilgilerden sonra benim işim ekstra arkadaşlar aşı yapmak. Siz zaten beni takip ediyorsunuz. Yani biliyorsunuz. Ben budamaya çok zaman ayıramıyorum. Çünkü budama hakikaten meşakkatli bir iş ve çok zaman alıyor. Yani ben de aşı yapmayı seviyorum. Onun için budamaya pek zaman ayıramıyorum. Yani budama yapar mısın diyene çok yani vakit ayıramıyorum açıkçası. Ama aşıladığımız ağaçları buduyorum arkadaşlar. O tabii bizim vazifemiz oluyor artık. Ağacı aşılamışız. Aşıladığımız ağacı da önce şekil vermek adına arkadaşlar onların budamasını yapıyorum elimden geldiğince. Şimdi burada arkadaşlar bakın geçen sene şekil budaması yapmaya çalıştığımız bir elma ağacımız var arkadaşlar. Burası Sezai abinin bahçesi. Biz bunu 2 sene önce arkadaşlar 3 kafa olarak aşıladık. Şöyle. Üçüne de farklı elma aşıladık arkadaşlar. Şöyle bir tanesi Amasya, bir tanesi Hüryemez, bir tanesi de kırmızı elma. Safranbolu'nun çıtır elması, kırmızı elma dediğimiz elmadan aşılamıştık. Tabii bunu şimdi böyle 3 kafa aşılayınca bunun budaması farklı. Yani bunu tek gövde olarak şuradan kesseydik biz, oradan aşılasaydık onun da budaması farklı olacaktı. Bunun budaması biraz daha farklı. Biz geçen sene hatırlayacaklardır. Aynı ağacın üzerinde ben ilk yıl budamasını göstermiştim sizlere. Şimdi bugün de ikinci yıl budamasına geçeceğiz arkadaşlar. İkinci yıl budamasını nasıl yapmamız gerekiyor? Mantık şu. Mantık basit aslında. Ağacın içini boşaltmak, ağaca taç şeklini vermek, ağacın içine güneş girmesini sağlamak, şöyle yan dallar elde etmek. Bakın geçen sene şurası şöyle, İnşallah görülüyordur. Bugün Kadir abim yok, gelmedi. Bugün kendim çekiyorum videoyu. Bakın biz şuralardan bu sürgünlere şu bir kalem, şu ikinci kalemimizdi. Biz şöyle kalemlere şuralardan arkadaşlar tepe vurumu yaptık. Ve ağacımızı şöyle dışarı ağaç açmak istedik. Şöyle şu şekilde. Bunda da başarılı olmuşuz. Bakın şöyle. Bu ağacımıza şuradan, şöyle şuradan tepe vurumu yaptık. Bakın şuradan güzel bir dal elde etmişiz. Bir dal buradan elde etmişiz. Şöyle bu dal, şöyle bir dal buradan elde etmişiz. Arkadaşlar şu meyve alacağımız dalların, bakın şu dalların eğimi En ideal eğimi yaklaşık 45 derece ile 60 derece arasında olacak. Yani ne dik olacak ne çok yatık olacak böyle. Yaklaşık ideal açısı 45 ile 60 derece. Yani güzel meyve elde etmek istiyorsanız şu yan dalların açısının 45 ile 60 derece olması gerekiyor. Çok dik gelişirse arkadaşlar bu dallar çok hızlı sürgün verir. Meyve alamazsınız. Yine çok yatay olursa bu sefer meyve verir ama dal meyveyi çekmez, kırılır. Onun için en ideal derece 45 ile 60 derece arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Bunu siz plastik aparatlar yardımıyla da veya ağırlık bağlayarak da açabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben geçen sene ağacın içini komple boşaltmıştım ama bu sene tekrar içinden sürgün vermiş arkadaşlar. Şimdi bu içeriden sürgün, içeriye gelişen sürgünlerin hepsini komple temizleyeceğim. Arkadaşlar şunu da belirtmeden geçmeyelim. Şimdi aklıma geldi. Budama zamanı. Budamayı anlattık ama budama zamanı ile ilgili kısa bir bilgi vereyim. Budama zamanı kışın iklimin sıcak geçtiği bölgelerde budama Kasım Aralık aylarında ya ağaçlar yapraklarını döktükten sonra hemen yapılabilir. Ama kışın sert geçen ve ilkbahar geç donları olan bölgelerde budamanın kesinlikle Mart, Şubat 15'ten sonra Mart ayı, yani Şubat 15'ten Mart 15'e kadar ağaçlar uyanmadan yapılması gerekiyor. Neden soğuk bölgelerde budamanın geçe bırakılması, ilkbahara bırakılması diyoruz? Çünkü budama yaptıktan sonra arkadaşlar, budama yapılan yerden siz budamayı erken yaparsanız Kasım'da, Aralık'ta ve çok şiddetli geçiyorsa bölgenizde kışta çok şiddetli geçiyorsa budama yaptığınız yerden, kestiğiniz yerden ağaç zarar görebilir. Oradan kurumalar olabilir. Yani donda zarar görür. Bir ikincisi de mesela buradan kestiniz siz. Kışın soğuk geçiyor bölgeniz ama siz buradan kestiniz. Bu ağaç arkadaşlar erken uyanacaktır. Yani budama yapılan ağaç her zaman erken reaksiyon verir. Yani erken uyanır. Geç budama yapılmasının, yani Şubat-Mart gibi kışın soğuk geçtiği bölgelerde Şubat-Mart gibi budama yapılmasını tavsiye etmemizin sebebi bir tanesi de bu. Yani budama yapılan ağaçlar mevsimine göre, tabii mevsim sıcaklıkları da bunu etkiler ama ağaç erken uyanmaya temayüllüdür. Yani budanan ağaç. Onun için Erken açarsa ne olur? Erken açarsa da ilkbahar geç donlarına yakalanabilir. Onun için kışın sert geçen bölgelerde budamayı Şubat-Mart aylarında, kışın daha ılıman geçtiği bölgelerde de biz budamayı Kasım, Aralık aylarında tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim ağacımızın içini boşaltmaya tekrar. Aynı geçen sene yaptığımız işlem. Ağacın içine bakan dalları, şimdi ağacın içine bakan dalları kesiyorum ama en son yakın çekim olarak göstereceğim bunu arkadaşlar. Bakın şu dal ağacın içine doğru gelişmiş. Bunu buradan alıyorum. İçinde, bakın içinde, iç tarafta. Bakın şu dalı buradan vurmuşuz biz. Bu dala buradan tepe vurumu yapmışız arkadaşlar ama yine dik gelişmiş. Mecburen şu dalı şöyle bir ağırlık bağlayarak eğmemiz gerekiyor. Bu arkadaşlar meyveye zor yatar bu dal. Meyveye yatsa bile, yani meyveye yatmaz. Meyveye yatmadığı gibi aynı bu şekilde kuvvetli sürgün oluşturur. Onun için o dalı biraz eğmemiz gerekecek. Bakın şu içe bakanları komple aldım. Şu dalımız da içe baktı. Şimdi şuradan bir dal elde etmişiz arkadaşlar. Bakın şuradan da bir dal elde etmişiz. Bir dal da şurada var. Bunu böyle bu şekilde eğebiliriz. O zaman şunu, şu dik gelişen dalımızı bu şekilde çıkardım arkadaşlar. Bölgemizde ilkbahar geç donları oluyor. Yani 2-3 senede bir böyle bir <laughs> furya geliyor, vuruyor ağaçlarımıza ama ben budamayı normalde Mart ayında yapıyorum ama bunu size göstermek için şimdi bu ağacı buduyorum. Aslında çok güzel de kalem de var üzerinde. Yani aslında içim gidiyor yani, buluyorum bir taraftan ama çünkü şu kalemleri şimdi kullanma şansım yok. Yani çok güzel kalem aslında bakın. Evet. Şöyle ağacın içine bakan ve birbirinin üzerine binen dalları ve birbiri üzerine binen dalları bakın arkadaşlar şöyle açtırmışım ağacı. Bu taraftan çok güzel dal oluşturmuş. Bu sene bunların üzerinde meyve gözükebilir arkadaşlar. Bakın şu dalımız oradan görülüyordur inşallah. Böyle şu dalın içine gitmiş. Bunu buradan alıyorum. Bu dalı dışarı açtırmak istiyordum ben. Şuradan tepe kesimi yapmıştım.
Buradan bakın bir tanesi içe gitmiş zaten, onu alıyorum. 1, 2, 3 dışa giden dalımız var. Şu yukarı gidenleri komple aldım. Bakın iki tane dik gelişmiş. Birkaç tane de yana gelişen dallarımız var. O zaman şunları şu şekilde dibinden gene alıyorum. Bunlara da 3'te 1 oranında, şu bıraktığımız dallara da 3'te 1 oranında arkadaşlar tepe kesimi yapabilirsiniz. Mesela bakın şu dalı bıraktım. Bunun da 3'te 1'ini dışa bakan gözün üzerinden kesiyorum. Şöyle dışa bakan gözün üzerinden kesiyorum. Bakın bunu da açtırmak için buradan tepe kesimi yaptım geçen sene. Şöyle bir dal elde etmişiz. Bunu bir ağırlık bağlayarak biraz daha açtırmamız gerekiyor. Şu dalı da açtırmamız gerekiyor. Şu dal güzel. Şöyle. Bakın şu dal çok güzel gelişmiş. Açısı da güzel. Şu bizim ağacımızın içinde gibi. Ama bir dal ağırlık bağlayarak açarım diyecektim ama dibinden gitti. Onu aldım. Şunlara tekrar bir tepe kesimi, tepe vurumu yapıyorum. Şu içeri bakanları alıyorum. Şöyle en son, size en son yakın bir çekim göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle videoda çok uzun olmaması için hemen budamayı yapalım. Arkadaşlar budadığımız dalları her zaman kural şu: dışa bakan gözün üzerinden kesiyoruz. Neden? Bu dalı içe bakan gözün üzerinden kesersek bu dal içe gidecektir. Dışa bakan gözün üzerinden kesersek ağacımız dışa doğru açılacaktır. Mantık çok basit. Bunu hemen yakın çekim olarak da göstereceğim videonun sonunda. Şöyle. Bakın bu dalı da buradan kesmişim. Şu içte gelişmiş. Bunu aldık. Bununla işimiz yok. İçe giden dallarla işimiz yok arkadaşlar. Onlar ağacın içine güneşin girmesini engelliyor. Şöyle bakın, dediğim gibi biraz önce bahsettiğim şöyle bir ağırlık bağlayarak veyahut da şuraya plastik aparatlar var. Veyahut da bu dallardan, kestiğiniz dallardan da ondan sonra yapabilirsiniz. Mesela şöyle hemen göstereyim.
Şöyle bir dal kesip şöyle şu şekilde bu dalları 45 ile 60 derece arasında olacak şekilde açtırabilirsiniz arkadaşlar. Şu dal da şunların üzerine bindi. Kestim onu. Dal güzel açılmış. Evet. Buna uç vurum yaptık. Şurada kaldı. Bunu da dışa bakan gözün üzerinden kestim. Arkadaşlar budama yaparken sürekli ağacın etrafında geziyoruz. Çünkü bir açıdan göremediğimiz fazlalık dalı başka bir açıdan görebiliyoruz. Onun için sürekli dolaşıyoruz aşı yaparken. Bakın şu dalı dışa açtırmak için buralardan kestim. Ama istediğim şekilde dışa açılan bir dal olmamış. Şunu mecburen şöyle bir ağırlık bağlayarak veyahut da şu karşıya bir ip bağlayarak bunu mecburen açtırmam gerekiyor arkadaşlar. Bakın çok dik bir sürgün oluşmuş. Onda meyve olmaz. Şunu da vuralım. Şöyle arkadaşlar mantığımız bu. Hatta bakın şu birbirinin üzerine binecek. Bu dalda şurayı kapatacağı için ben şunu şuradan alıyorum. Evet. Bakın şunlar meyve gözü arkadaşlar. Şunlar meyve gözü. İnşallah bu ağacın üzerinde bu sene meyve göreceğiz biz. Şimdi budamayı bitirdik. İkinci yıl budaması bu. Aşıladığımız ağaçta ikinci yıl budaması. Şimdi kamerayı alıp yakın çekim olarak yaptığımız işlemi görelim arkadaşlar. Bakın ağacımızın içini boşalttık. İç tarafta hiç dal bırakmadık ki ağacımız içine güneş girebilsin. Şöyle uzaktan alayım. Bakın bahsettiğim olay şu arkadaşlar. Bakın daha alt bir dalda göstereyim onu. Bakın şurada gözler var. Bakın şunlar şu içe bakan göz, içe bakan göz. Bir de şurada dışa bakan bir gözümüz var arkadaşlar. Bakın şöyle yapayım. Biz keserken bu dışa bakan gözün üzerinden kesiyoruz ki ağacımız dışarı doğru gelişsin. Bakın buraya dikkat ederseniz şu kestiğim dalların hepsi dışa bakan gözler üzerinden kestim arkadaşlar. Bakın.
Şurada bakın. Ağacın üzerinde hem içe bakan gözler var, dalın üzerinde hem dışa bakan gözler var. Biz makası dışa bakan gözün üzerinden vuruyoruz arkadaşlar. Bakın ikinci yıl budamamız da bu şekilde. Geçen sene şu sürgünler hiç yoktu. Şu dışa bakan sürgünler hiç yoktu bunlar. Şunlar hiç yoktu. Hatırlayacaksınız. Sadece şu ana sürgünler vardı. Biz buralardan şuradan tepe kesimini yaptık. Ağacımızın dallarını dışarı doğru açtırmaya çalıştık. Şöyle şu şekilde. Güzel yan dal vermiş arkadaşlar. Birkaç tanesini de kendimiz eğip şöyle açısını vereceğiz. Şöyle ikinci yıl, yani aşılanan ağacımızın ikinci yıl budaması da bu şekilde arkadaşlar. İnşallah videomuz faydalı olmuştur. Şu dalımızın tepe vurumunu yapmamışız. Onu tepe vurumunu yapalım hemen. Bakın dışa bakan gözün üzerinden kestim arkadaşlar. Dalların hepsi dışa bakan gözler üzerinden. Yani dalın ben ne tarafa gitmesini istiyorsam makası o tarafa giden gözün üzerinden vuruyorum arkadaşlar. Bakın bu sürgünün böyle gitmesini istiyorum. O zaman şu gözün hemen üzerinden vurdum onu. Şöyle netleyeyim. Yani bu netleme konusunda ben bir türlü, demek ki profesyonel kameraya geçmeyince bu işler olmayacak arkadaşlar. Netlemiyor yani. Ama siz gördünüz ya, anladınız. <laughs> Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, ağacımızın aşılanan elma ağacımızın ikinci yıl budaması bu şekilde. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler, sevgiler, saygılar.